13 Mart'ta Jisoo V Korea'nın Nisan ayı için yayınlanan ön izleme kapaklarında göz alıcı görselleriyle netizenleri büyülemeye devam ediyor. Jisoo'nun kusursuz güzelliği baharın ruhunu yansıtan Cartier takılarıyla vurgulanıyor. Blackpink'in en büyük üyesi sadece güzelliğiyle değil cömert kalbiyle de dikkat çekici. Son zamanlarda YouTube kanalından elde ettiği tüm geliri hayır kurumlarına bağışlama kararı aldı. Hankook Ilbo'nun 12 Mart tarihli özel haberine göre Jisoo, YouTube kanalından elde ettiği tüm geliri sessizce Save the Children adlı yardım kuruluşuna bağışladı. Kuruluş bu parayı Vietnam'ın Ca Mau bölgesine mangrove ormanları oluşturmak için kullanacak. Jisoo'nun bu nazik hareketi ise takdire şayan. Aynı gün Blackpink'in en küçük üyesi Lisa'nın Bvlgari'nin 14 Mart'ta saat 8'de Seul'da gerçekleşecek olan etkinliğine katılmak için Paris'ten Kore'ye döndüğü biliniyor. Markanın dünya çapındaki bu etkinliğine 1000'den fazla uluslararası misafir katılacak. Hayranlar Lisa'nın bu etkinlikte yer almasını sabırsızlıkla bekliyor. George Hobeika'nın kreatif direktörünün de bu Bvlgari etkinliği için Seul'de olduğu biliniyor. Lisa daha önce Kral 3. Charles tarafından MBE müzik sanatçısı onursal ödülüne layık görüldüğünde bu markayı giymişti. Hayranlar Lisa'nın bu prestijli etkinlikte de bu moda tasarımcısının kıyafetlerini giyeceğini umuyorlar. Lisa son zamanlarda katıldığı prestijli etkinliklerle hayranlarını heyecanlandırırken yeni müzik sinyalleri de verdi. 13 Mart'ta Güney Afrikalı şarkıcı ve söz yazarı Tyla, Lisa'yı bir kayıt stüdyosuna yeni müziğini dinlerken gösteren bir videoyu Instagram'da paylaştı. Tyla albümünün 22 Mart Cuma günü yayınlanacağını duyurdu ve Lisa bu habere bekleyemiyorum yorumunu yaparak heyecanını gösterdi. Lisa'nın bu şekilde bir paylaşımda bulunması ise oldukça nadir ve bu da Tyla ile arasındaki yakınlığını gösteriyor. Tyla daha sonra bir Instagram hikayesinde işbirliklerinin ileride gerçekleşeceğini de ima etti. Son zamanlarda sadece Lisa değil, Rosé de alışılmadık davranışlarda bulunuyor. Blackpink'in ana vokalisti Rosé son etkinliklerde sık sık güneş gözlüğü takmasıyla dikkat çekti. Bazıları bunun bir göz estetiği ameliyatını gizlemek için olduğunu düşünse de Rosé'nin güneş gözlüğünü çıkardığı anlarda bu teori çürütüldü. Rosé'nin güneş gözlüğü takmasının asıl sebebi ise yakında çıkacak olan solo albümünün tanıtımı olabilir. Vampir ve kutsal, karanlık ve ışık arasındaki bir dünya olarak tanımlanan bu albüm için Rosé, Vampire Holy konseptini ima ediyor gibi gözüküyor. Rosé'nin Los Angeles'taki programının ardından bugün Kore'ye döneceği de söyleniyor. 4 üyenin de şu anda Kore'de olması Spotify'da 1 milyar dinlenme ödülünü kutlamak için yeniden bir araya gelme ihtimalini de doğurdu. Hayranlar da bu ihtimale oldukça heyecanlı. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu şekilde, gelişmeler bunlardı. Sizlerle bugün yine bir Stray Kids videosu paylaşacağım ve tüm gelişmelerden yine sizlere haberdar edeceğim. Yayınlayacak olduğum bütün bu içeriklerden haberdar olmak için lütfen kanalımı takip etmeyi ve yayınladığım videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.